Bugün Clio 2022 aracımızın araçlarda ön kaput tanıtımı yapacağız. Şimdi açalım kaputu. İlk önce evet, şurada bir kol var. Kolu çekiyorsun. Güzel. Sonra kapıyı kapatıp kaputa doğru gidiyoruz. Kaputu açarken hemen şu altta bir mandal var. Evet. Çek onu. Evet, güzel. Sonrasında sabit durabilmesi için demiri takıyoruz. Yuvası hemen burada. Şimdi içeriği sayacağız. Şimdi başlayalım.
Sigorta kutusu, akü, fren hidrolik yağı.
Evet.
Burası radyatör oluyor.
Evet, radyatörümüz.
Motor yağı dolum yeri ve motor yağ kontrol çubuğumuz var burada.
Şimdi şöyle, şurası motorumuz. Motor yağı dolum ve kontrol çubuğumuz. Tamam, devam edelim.
Cam silecek suyumuz burada.
Evet.
Burada da son olarak motor soğutma suyu.
Evet, bir şey daha var. Şurada neydi? Hava filtremiz var.
Hava filtresi de burada.
Güzel. Sonra burayı kapatıyoruz. Kapatırken aynı şekilde hafif yukarı kaldırarak, evet, aynı şekilde takıyorsun. Güzel. Hafif o hizadan bırak. Güzel.